Üçüncü testimizin çözümüyle sizlerle hemen başlayalım. bir. Aşağıda canlıların geliştirdiği bazı özellikler verilmiştir. Hangileri adaptasyonla ilgili ifadeler olabilir diye bana soruyor. Üreme şansını arttırma, bu adaptasyonla ilgili doğru. Kazanılan özellik sonraki nesillere aktarılır. Evet, adaptasyonlar kazandıkları özellikleri, bu adaptasyon özelliklerini sonraki nesillere aktarırlar. Doğru. üç. Doğal seçilim sürecinde avantaj sağlar. Evet, güçlü olan, ortama uyum sağlayabilen yaşamaya devam eder. Doğru. dört. Uzun yıllar boyunca genetik olarak kazanılan özelliklerdir. Doğru. Doğal seçilim sonucunda, ortama uyum sağlama sonucunda kazanılan genetik özelliklerdir. Bunlar ve kalıtsaldır. O zaman dört ifade de doğru. iki. Canlıların gen yapısında çevresel koşulların etkisiyle meydana gelen değişimlere mutasyon denir. Mutasyonla ilgili hangileri doğrudur diye bize sormuş. bir. Üreme hücrelerinde meydana gelirse gelecek nesillere aktarılabilir. Evet, üreme hücreleri bu işten etkileniyorsa kalıtsal olur. Nesilden nesile aktarılır. Bu doğru. iki. İlaçlarla tedavi edilip gen yapısı tekrar eski haline dönebilir. Maalesef mutasyonların ilaçla bir tedavisi yok. Keşke olsaydı. Eski haline döndüremiyoruz. Gitti. üç. Vücut hücresinde meydana gelirse kalıtsal olur. Hayır. Vücut hücresinde meydana gelirse kalıtsal olmaz. Üreme ana hücreleri ya da üreme hücreleri bu işten etkileniyorsa bu ancak o durumda kalıtsal olur. Dolayısıyla yanlış. Ee, burada doğru cevabımız bir oldu. üç. Tek yumurta ikizlerinin genotipleri aynı olmasına rağmen çevresel koşullara bağlı olarak boy ve kilolarında değişimler olabilmektedir. Beslenmesi iyi olan kardeş diğerine göre daha uzun boylu olabilir. Verilen bilgi ile ilgili hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Şimdi burada gerçekleşen olay çevresel faktörlere bağlı olarak boy ve kiloda farklılığın ortaya çıkması bir modifikasyondur. Mutasyon demiş, eledim. Modifikasyon doğru. Doğal seçilime örnek verilebilir. Şimdi e, iyi beslenen, boyu uzun olan, kilosu fazla olan hayatta kalacak, diğeri ölecek diye bir durum yok. Yani burada bir adaptasyon sürecinden bahsetmiyoruz. Bunu da eledim. O zaman cevap sadece B oldu. dört. Aşağıda aynı ortamda yaşayan iki farklı canlı türü verilmiştir. Bu canlılar yaşadıkları ortama uyum sağlamışlardır. Verilen canlılarla ilgili hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Çöl tilkisiyle çöl faresini vermiş bana, ikisi de çölde yaşıyor. bir. Çevre şartları bu uyumların oluşmasında etkili olmuştur. Evet, yaşadıkları ortama göre bir uyum süreci gerçekleştirmişler. Bu doğru. iki. Kutup bölgesine götürürlerse var olan uyumlarında değişiklikler gözlemlenir. Bu modifikasyon değil ki aldın buradan götürdün oraya hemen anında değişsin. Sen kalkıp da burada çöl tilkisini ya da çöl faresini kutuplara götürürsen bu hayvanlar orada ölür. O zaman böyle bir şey söyleyemem, gitti. üç. Aynı ortam şartlarında yaşayan farklı tür canlılar benzer uyumlar geliştirebilirler. Evet, bu iki canlı da çölde sıcak bir ortamda yaşıyorlar ve vücutlarından çıkan uzuvlar kısa. Bu da doğru. O zaman bir ve üç doğru oldu. Yani B şıkkı benim cevabım. Geçelim.
beş. Aşağıda bazı ifadeler verilmiştir. Verilen ifadelerin doğru veya yanlış olma durumlarına göre işaretlemeler yapıldığında aşağıdaki sayılardan hangisi elde edilir diye bana sormuş. Modifikasyonlar üreme hücrelerinde meydana gelirse kalıtsal olur. Hayır, modifikasyonlar hiçbir zaman kalıtsal değil. Nerede olursa olsun yanlış. E, mutasyonlardan geriye dönüş olabilir. Maalesef mutasyonlardan geriye dönüş yok. E, adaptasyonlar her zaman yaşama ve üreme şansını arttırmaz demiş. Hayır, arttırır. Yanlış. E, tür içerisindeki çeşitliliğe doğal seçilim denir. Tür içerisindeki çeşitliliğe doğal seçilim değil, varyasyon denir. Doğal seçilim güçlü olanın yaşaması, zayıf olanın ölmesidir. Bu da yanlış. O zaman iki, dört, altı, sekiz hepsi yanlış. A şıkkı. altı. Çuha çiçeği yirmi beş otuz beş santigrat derecede yetişince beyaz, on beş yirmi beş santigrat derecede yetişince kırmızı renkte olur. Buna göre e, yorumlardan hangileri doğrudur diye bana sormuş. Şimdi e, kırmızı çuha çiçeğinin tohumlarını yirmi beş otuz beş santigrat derecede yetiştirirsek beyaz çiçek açar diyor. Şimdi sen ortam koşullarını değiştirdiğinde yeni açacak olan çiçekler o ortamın sıcaklığına bağlı olarak açar. E, dolayısıyla sen bunu yirmi beş otuz beş dereceye götürüp de ektiğinde beyaz açar. Bu doğru. iki. Beyaz çuha çiçeğinin tohumlarını on beş yirmi beş dereceye götürürsen, yani daha soğuk bir yere getirirsen, bu sefer de yeni çıkacak çiçekler, açan, tohumdan açan çiçekler on beş yirmi beş santigrat derecede kırmızı olur. Bu da doğru. Kırmızı çuha çiçeğinin tohumları on beş yirmi beş santigrat derecede yetiştirilirse kırmızı çiçek açar. Zaten bu kırmızı ortam sıcaklığı da kırmızı olmasına elverişli. E bunu on beş yirmi beş santigrat derecede yetiştirirsen kırmızı çiçek açar. Doğru. O zaman üç ifade de doğru. yedi. Aslanlar sürü halinde avlanırlar. Bu işbirliği içerisinde avlarını tuzağa düşürerek kolayca yakalayabilirler. Avlanacakları sürüye öncelikle koşturarak sürüdeki hasta, sakat ve yaşlı canlıları belirlerler. E, bu sayede yakalanması en kolay avı rahatlıkla seçerek av sırasında en az enerjiyi harcarlar. Verilen parçada aşağıdaki kavramlardan hangilerinden bahsedilmiştir diye bize soruyor. Şimdi bu aslanların avlanma şekli onların beslenme şansını arttırdığı için bu bir adaptasyondur. Öncelikli olarak burada bir adaptasyon var. Ondan sonra bu sürünün içerisinde hasta, yaşlı ya da sakat bireylerin avlanması, sağlıklı olanların, güçlü olanların yaşamaya devam etmesi, bu da bir doğal seçilimdir. O zaman adaptasyon ve doğal seçilimi arayacağım ben. O da C şıkkında var. Geçtim. sekiz. Aşağıda bazı kavramlar ve bu kavramlara ait anahtar kelimeler verilmiştir. Verilen kavramlarla anahtar kelimelerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi geçici demiş, gen bozukluğu demiş, yaşama şansı demiş. Şimdi yaşama şansını hemen adaptasyonla eşleştir. Geçici, modifikasyon, gen bozukluğu, mutasyon. O zaman şöyle bir eşleşme oldu. K'yı üç ile eşleştirdim. L'yi iki ile, M'yi bir ile. C şıkkı.